Ey Rabbimiz! Günahlarımızı mağfiret eyle, kusurlarımızı ört ve bizi iyiler meyanında öldür. Ey Rabbimiz! Resullerinin lisanı ile vaat ettiklerini bize ver. Kıyamette bizi rüsva etme. Muhakkak ki sen sözünden dönmezsin. Ey Rabbimiz! Eğer unuttuk veya yanıldıysak bizi mesul tutma. Ey Rabbimiz! Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz! Takat getiremeyeceğimiz şeyleri bize yükleme. Bizi affet, hatalarımızı bağışla. Bize rahmet eyle. Sen Mevlamızsın, koruyucu ve yardımcımızsın. Kafirlere karşı bize yardım et ve nusret ver.
Subhanallah.